Ah, ah tutişkom tutişkom. Senle baş başa jetlaklanmayalı ne kadar çok oldu değil mi? Şöyle güzel bir Germany kafası bize çok iyi gelecek. Jetlaklanmak çok iyi gelecek. Allah'ım ya Rabbim ya vallahi billahi.
Ben de çok özledim Simsim, senle tatil yapmayalım. Bayağı olmuş. Aa, bak sen söyleyince şimdi düşündüm. Tam 2 haftadır yurt dışına çıkmıyorum. Bu Almanya ikimize de çok iyi gelecek. Überraschung.
Ay Allah'ım yarabbim var ya acayip hit bir DJ varmış Almanya'da şu an. Adı da neymiş, Hitler miymiş neymiş, onu da dinlemeye gidelim tamam mı? Bak bu arada aklıma gelmişken istediğim kaşları, gözleri, burunları, ağızları kestin mi?
Kesmez miyim? Dur. Senle benim dudaklarımız küçücük, kesin yaptıralım. Bak. Şimdi Hollywood'dan Angelina Jolie dudağı mı dersin yoksa Turkish Delight Seda Sayan dudağı mı?
Bir bakayım. Angelina Jolie dudağı olsun bana. Angelina Jolie dudağı olsun. Bir şey söyleyeceğim. Kulak olarak da düşündüm düşündüm. Madonna kulağı olsun. Keza onun müzik kulağı çok iyi.
Evet. Simsim, bak çok mutluyum yani ama tabii burada yaptırdığımız botokslar yüzünden hiç belli değil. Hiç doğal değil, değil mi?
Ah canım benim. Küçük dudaklı arkadaşım var. Şuna bak kaşık kadar suratı var ya. Hiç merak etme sen. Hiç merak etme. Senin suratına öyle bir surat yapacağım ki hep smiling, hep smiling. Bütün hislerini, hissiyatını, içindeki her şeyi dışına vuracak. Öyle bir surat olacak canım benim ya. Sen hiç merak etme. Bakayım saate. Aa, ben birazdan kalkayım da havaalanından Marilyn'i alayım. Daha sonra onu da gidip oh, Kemal'e kakalı vereyim. Daha sonra da eve gidip tasarım elbiselerimden oluşan valizimi hazırlayayım. Ay jetlaklanacağız kız.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.